Aslında helikopterlerin tamamen tasarımını Yusufçuk'a bakarak örnek aldığını biliyoruz. Şimdi detaylarından biraz bahsedeceğim.
Hı hı.
Yusufçuk'un zaten en ayırt edici özelliklerinden biri kanatlarının çırpma şekli. Zaten helikopterlerin, işte Sikorsky helikopterlerinin de örnek aldığı tasarım bu. Dört tane kanadı var ve bunlar birbirinden bağımsız olarak hareket edebiliyor. Böylece havada asılı kalabiliyor, ileri geri ve yana doğru uçabiliyor, yön değiştirebiliyor, ani manevralar yapabiliyor ve hatta baş aşağı bile uçabiliyor. Gözleri 360 derecelik bir çevreyi gezebiliyor, yani başını döndürebiliyor. Ve göz yapısı muazzam.
Evet.
Yani çok etkilendim şahsen. Şimdi 30 bin tane göz merceği var. 30 bin tane ayrı görüntü demek bu. 30 bin tane göz.
Subhanallah.
Minnacık bir canlıda, birkaç santimlik minnacık bir canlıda 30 bin tane göz ve ayrı ayrı oluşan görüntüler. Bu müthiş bir yaratılış gerçekten. Beni en çok etkileyen canlılardan birisi Yusufçuk'tur. Ve beyninde ayrı ayrı kodlanıyor. Bu görüntülerin hepsi ayrı ayrı kodlanıyor. Örneğin insan gözünde 3 tane opsin var. Opsin dediğimiz şey de ışığı algılayan proteinler. Ama bir Yusufçuk'ta 4-5 adet opsin bulunabiliyor ve bu güneşten de bu ultraviyole ışınlarından da koruyan bir sisteme sahip.
Müthiş.
Ani manevralar yapabiliyor. Mesela iyi bir avcı aynı zamanda Yusufçuk. Avlandığı zaman önündeki avına odaklanabiliyor ama etrafına da odaklanabiliyor. Mesela bir insana örnek verelim. Mesela araba sürerken önümüzden diyelim bir hayvan geçiyor. Hayvana odaklandığımızda çevreyi göremez oluyoruz, değil mi? Ama Yusufçuk öyle değil. Göz sistemiyle, odaklanma sistemiyle her tarafa odaklanabiliyor. Böyle bir sisteme sahip. Ve böyle bir kompleks sistem tabii ki Allah'ın yaratma sanatı. Yani Allah örneksiz yaratandır, insan ancak taklit edendir. Biyotaklit dediğimiz şey de bu zaten. Biyomimetik dediğimiz şey. Teknolojinin, sanatın doğayı taklit etmesi, hatta modanın da. Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.